Selam arkadaşlar. Geçen gün bir video atmıştım sizlere. Bir arkadaşın downgrade yaptığını söylemiştim PlayStation dörtler için ve kendisine cihaz gönderdiğimi de söylemiştim. Şimdi cihaz geldi. Bir Pro model cihaz göndermiştim. PlayStation dört göndermiştim kendisine ve on iki elli sürüme sahipti. Ve arkadaşlar şu an ekranda görmüş olduğunuz cihaz. Şöyle hemen sistem yazılım sürümüne bakalım kaç olduğuna. Sistem bilgilerine baktığımız zaman on iki nokta sıfır iki gözüküyor şu anda. Ve içerisinde de bir aktifleştirici var. Yani, e, jailbreak aktifleştirici var. E, bu tabi nedir diyeceksiniz. Bu arkadaşlar normalde aslında bir Japon demo oyunu. Bunun üzerinden bir kırma işlemi yapılıyor. Ancak sağ olsun arkadaş benim istediğim gibi bir resim koydu onun yerine. Yani bizim buradaki sistemimiz çok basitleşti aslında on iki sıfır iki kırma üzerinden. Şöyle girdiğimiz zaman bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi sol üstte hand geliyor. Gördüğünüz gibi cihazınız kırılmış oluyor ve oldukça pratik bir sistem arkadaşlar. Yani diğerleri gibi değil. Ee, işte dokuz sıfırlarda, beş sıfır beşlerde, yedi e, altı yetmiş ikilerde veya on bir sıfırlardaki gibi değil biliyorsunuz. Bazı sistemlerde uzun sürüyor kırma işlemi. Mesela on bir çift sıfırda aparat takıldığı zaman birkaç dakika sürebiliyor. Bazen dört beş dakika sürebiliyor veya cihaz kendi kendini kapatıyor. Bu sistem oldukça güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu çalıştırıyorsunuz ve iki üç saniye içerisinde cihazınız kırılmış oluyor. Yapmanız gereken sadece makineyi kapatıp açtığınız zaman bunu çalıştırmak. Ondan sonra oyunların hepsinin kilidi açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bu nasıl oluyor? Yani on iki elli bir cihaz nasıl olup da on iki sıfır ikiye düşürülüyor ve de böyle bir şey yapılabiliyor. Yani böyle bir sistem kurulabiliyor içerisine. Onu anlatayım öncelikle sizlere. Daha önceki videomda da söylemiştim ama kısa bir özet geçeyim. Arkadaşlar bazı cihazlarda, Syscon'u uyumlu olan cihazlarda downgrade yapılabiliyor. Fakat bu bir elektronik müdahale ile yapılıyor. Yani dışarıdan bir yazılımla yapılabilen bir şey değil. Öyle bir şansımız yok en azından şu an için. Daha öncesinde de PlayStation üçlerde E üç Flasher diye bir cihaz vardı. Onunla downgrade yapıyorduk biz. Sürüm düşürüp onun üzerinden kırma yapıyorduk. Bu da aslında ona benzer bir şey. Biraz daha teferruatlı bir şey arkadaşlar. Anakart sökülüyor cihazın ve Syscon ve N O R'dan dump alınarak ve patchlenerek yapılıyor ve revert dediğimiz işlem yapılıyor. Yani cihazınızın sürümü daha önce, bir önceki sürümü hangisi ise ona düşürülebiliyor arkadaşlar. Diyelim ki siz cihazınız, örnek olarak söylüyorum, on bir nokta çift sıfır diyelim. Siz yanlışlıkla güncellediniz, internete bağlayıp ve on iki elli ikiye çıktı.
E, bu arkadaşımız anakartınızı söküyor cihazınızın ve bu e, müdahaleler yapıyor. Kanalın ismini vereceğim. Oradan bakabileceksiniz nasıl müdahaleler olduğuna. Ve on bir çift sıfıra tekrar geri çekebiliyor. Ama şöyle bir şey değil tabii ki bu. Yani benim cihazım on iki elli iki. Ben bunu işte atıyorum altı yetmiş iki veya beş sıfır beşe ya da on bir çift sıfıra e, downgrade yaptırabilir miyim? Öyle bir şey değil arkadaşlar. Bir önceki sürümünüz önemli. Yani siz diyelim ki on iki sıfır ikiden bir anda on iki elli ikiye çıkardınız. O zaman makineniz on iki sıfır ikiye tekrar downgrade yapılabilir, revert yapılabilir. Ve de arkadaşlar on iki sıfır iki üzerinden bir kırma işlemi yapılabiliyor. Yani siz e, cihazınızı verdiğiniz zaman arkadaş sadece bu düşürme işlemini yapmıyor. Kırma işlemini de yapıyor. Dolayısıyla oyun yükleme işlemleri falan yapıyor. Dediğim gibi kanaldan kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Ben e, detayları vermeden önce kanalın ismini söyleyeyim. E, PlayStation dört Kırma Elçisi. Yani P S dört Kırma Elçisi diye geçiyor. Google, e, YouTube'dan şimdi yazıp arattırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşın da tabii kanalına abone olabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar peki bu bütün cihazlar için uyumlu mu? Yani bütün cihazlara downgrade yapılabilir mi? Şimdi ben size tek tek göstereceğim. Öncelikle F E T kasaya bakalım. Yani ilk kasaya bakalım. Parlak ve mat olan F E T kasa dediğimiz cihazlar için e, C U H bin serisi, bin yüz serisi ve bin iki yüz serisi için uyumlu. Burada arkadaşımız notlar düşmüş. Mesela on iki elli sürümde sabit disk, disk değiştirilmemelidir demiş. E, on iki sıfır iki ve alt sürümlerde disk değişse bile jailbreak mümkündür demiş. on iki sıfır iki veya daha düşük sürümlerden on iki elliye doğrudan güncellendiyse jailbreak yapılabilir. Yani jailbreak yapılabilir de değil, yani önce düşürülebilir, onun üzerinden jailbreak yapılabilir. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar on iki sıfır iki üzerinden bir e, jailbreak var ve bu Japon oyunlarıyla oluyor. Lua destekli Japon oyunlarıyla oluyor. <clears throat> Sadece C D olarak değil, demosu da varsa makinenizde oluyor. Fakat bu demoyu şimdi eğer makineniz şu anda on iki sıfır ikide ise zaten demoyu alamazsınız. Çünkü biz Japon hesabı açmanız gerekiyor. Hesap açabilmeniz için de mutlaka cihazınızın en üst sürüme çıkmış olması gerekiyor. Yani on iki elli ikiye çıkmış olması gerekiyor. E zaten on iki elli ikiye çıktık, çıkardıktan sonra biz Japon oyunu diyelim ki aldık, demoyu indirdik. Şu an bir jailbreak yok. Bir işimize yaramıyor. Dolayısıyla arkadaş on iki sıfır ikiden önce on iki sıfır ikiye düşürüyor. Daha sonrasında on iki elli ikiye çıkarıyor cihazınızı ve bir Japon hesabı oluşturup oradan bir demo oyun indiriyor ve save datalarını da atıyor cracklemek için. Sonrasında da tekrar on iki sıfır ikiye düşürüyor ve de cihazınız on iki sıfır iki üzerinden aslında Japon oyunuyla kırılmış oluyor. Yani Lua destekleyen bir Japon demo oyunuyla kırılmış oluyor. Demin de göstermiştim işte bizim Black Konsol e, afişin reklamını oraya koymuş arkadaş sağ olsun. E, o şekilde kırılmış oluyor. <clears throat> Ve de dediğim gibi normal bir on bir çift sıfır cihazdan veya dokuz sıfır cihazdan farklı değil. Hatta daha iyi dediğim gibi. E, oyuna girdiğiniz anda iki üç saniye içerisinde jailbreak tamamlanmış oluyor. Şimdi F E T kasalarda durum bu arkadaşlar. Yani bütün F E T kasalara bu işlem yapılabiliyor. Ancak dediğim gibi yani arka arkaya on iki elli iki atılmışsa cihaza, diyelim ki disk değişmişse o zaman olmayabilir.
Slim kasaya geçelim. Slim kasalarda arkadaşlar C U H iki bin serisi, iki bin yüz serisi, bunlarda yine demin bahsettiğim işlem yapılabilir. Yani sürüm düşürme işlemi yapılabilir. Ancak iki bin iki yüz serisi cihazlarda bazılarında yapılabiliyor. Bunun neden kaynaklandığını birazdan anlatacağım size arkadaşlar. Burada alttaki notlar yine aynı zaten. Bu arada nereden bakacaksınız bu C U H kodlarına? Bakın burada resimde gösteriliyor. Cihazın arkasında hemen bu H D M I girişlerinin orada yukarıda arada bir yerde C U H kodu yazar. Pro cihaza geçelim. Pro cihazda arkadaşlar yedi bin serisi ve yedi bin yüz serisinde yine problem yok. Onda da aynı işlem yapılabiliyor. Sadece yedi bin iki yüz serisinde bazı modellerinde yapılabiliyor. Bu dıştan anlaşılabilen bir şey değil arkadaşlar. Bu arada e, Pro'larda da hemen e, fiş girişinin, yani power girişinin üstünde hemen model kodunu okuyabilirsiniz. F E T'i göstermemiştim. F E T'lerde de arkadaşlar cihazın alt kısmında şöyle şu kırmızı işaretli olan yerde e, görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar peki neden bazılarında oluyor bazılarında olmuyor? Aslında çoğunluğunda oluyor ama bazılarında son serilerde olmuyor. Bakın arkadaşlar cihazın içerisinde bu Syscon entegresi. Solda görmüş olduğunuz A sıfır ile başlayan Syscon entegresinden dump alınabiliyor ve patchlenebiliyor. Fakat sağda görmüş olduğunuz random numbers diyor, yani karışık numaralı Syscon varsa eğer cihazınızda sizin, o zaman buna bir işlem yapılamıyor arkadaşlar. Şu an için en azından bir işlem yapılamıyor. Bunlar da e, Slim kasa yirmi iki çift sıfır serisinde, yani yirmi iki X X serisinde ve e, Pro'da yetmiş iki X X serisinde çıkabiliyor bu e, random numbers. Eğer e, şansınızı denemek isterseniz tabii ki çıkmayabiliyor da. Ama şimdi siz kapalı kutu olduğu için bunu açıp ha, kendiniz bakabilirsiniz tabii ki. Nasıl açılıp kapanacağı konusunda videom da var benim, yani bakım videosundan bakabilirsiniz. Açıp bu entegreye, Syscon entegresine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer A sıfır ile başlıyorsa bu işlem için sizin cihazınız uyumludur arkadaşlar. Bu arada Blu-ray Jailbreak de çıktı on iki sıfır iki için ve şu an test aşamasında arkadaşlar. Biz de test edeceğiz ve başarılı mı değil mi onu söyleyeceğiz sizlere. Bir görüntüleyeceğiz bakalım düzgün çalışıyor mu? Sizler de on iki sıfır ikide bekliyorsanız ve Japon oyunu C D'si satın almamışsanız zaten gerek kalmayacak arkadaşlar. Blu-ray diskle kırma işlemini yapabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir kısa özet geçeyim video özelinde. Şimdi arkadaşlar eğer cihazlarınız on iki elli sürümde ise ve az önce göstermiş olduğum gereksinimleri karşılıyorsa bu arkadaşımız sürümleri düşürüp on iki sıfır iki üzerinden gayet stabil, düzgün bir kırma işlemi yapıyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer on iki elli ve on iki elli iki ile ilgili de gelişmeler olursa yine en hızlı şekilde sizlere bilgi veriyor olacağım. Ki ben on iki elli ile ilgili Blu-ray Jailbreak'in yakın bir zamanda çıkacağını da düşünüyorum. O yüzden beklemede kalın arkadaşlar. Bende kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.